Demin çok güzel bir şov yapıyor. Ki ben daha büyük şovlar yapanlar da gördüm. Şimdi o şovlar böyle devam edecek. Galatasaray'ın ne ceza vereceğini merak ediyorum.
Hocam bak
Futbol Federasyonu ne ceza verecek merak ediyorum.
Galatasaray bak Futbol Federasyonu'nun hocam bak Futbol Federasyonu'nun önünde maddeler var.
Biri kovacak, biri kovmayacak.
Yani PFDK'nın tahkimin elinde maddeler var. 5 ila 10 maç deniyor. Bu beni ilgilendirmiyor. Ben Galatasaray Kulübü'ne bakıyorum. Bak şunu söyleyeyim ben sana. Konu marka ve Galatasaray olduğu için böyle konuşuyorum. Bunun şovla alakası yok. Babam yapsın, ben babam için de aynı şeyi söylerim. Beni bilen biliyor. Caner Erkin Fenerbahçe'de oynarken idmanda Bilika ile kavga etti. Galatasaray'da oynarken de Arda ile kavga etti. İdmandaki kavgaları bir yanda tutmama rağmen, bu olayla çok fazla benzeşmemesine rağmen Melo, hayır bak şunu söylüyorum.
Ona izin verirsen yarın öbür gün bu noktaya da gelir iş. Onları bir tarafta tutarsak işte buraya kadar gelir.
Bir saniye hocam, siyahla beyazı ayıralım diye söylüyorum. Melo ile Riera'nın kavgasını herkes biliyor. Oyuncuyu içeriye kilitleyip dövdü.
Hı hı.
Bunu da biliyoruz. Bunlar idmanda olan ve farklı yaptırımlar yaşanan süreçler. Sonra ne oldu mesela? Caner Erkin kime küfür etti?
Evet.
Teknik direktöre küfür etti. Araya giren yöneticisine de küfür etti. Fenerbahçe Caner Erkin'i yolladı. Çok doğru bir karardı. Şimdi sonra Caner Erkin'i geri getirdiler. Ben o zaman eleştirdim. Caner Erkin'in tekrar bak Caner Erkin'in Fenerbahçe'ye tekrar geri gelmesini eleştirdim.
Caner'in Beşiktaş'ta da böyle bir vukuatı yok muydu?
Ha bugün de kadro dışı zaten. Ha niye geri getirdiniz? Niye kadro dışı bıraktınız?
Evet, antrenmanda Cenk'le tartışmışlardı. Koray hatırlattı.
O başka bir şey. O başka bir şey.
Evet.
Şimdi Caner'in yapısı bu. Ama yapısı bu deyip de adam aklayacak halimiz yok. Sonra sadece fiziksel kavgalar değil, maddi kavgalar konusunda da benim benzer düşüncelerim var. Bakınız Ersun Yanal'ın Trabzonspor'a geri dönmesi. Ersun Yanal Trabzonspor'a tazminat davası açmıştı. Trabzonspor dünyada başka hoca yokmuş gibi tuttu. Ersun Yanal'ı geri aldı. Burak Yılmaz'ın Beşiktaş'a geri dönmesi. Bütün camia ayağa kalkmışken dünyada başka golcü kalmamış gibi ısrarla Burak Yılmaz'ın alınmasına da karşıyım. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Camialara kıran, camiaları inciten, camiaların değerlerine karşı çıkan herkesi ben oradan yollarım. Ki marka bu konuda arşa dayamıştır. Yoksa Galatasaray'mış, Fenerbahçe'ymiş beni hiç ilgilendirmiyor hocam.
Bizim olaylara tabii ki tarafsız yaklaşmamız lazım ama demin dedim işin şov yönünü biz gerçekten çok net bir şekilde abarttık.
Ya burada şov nerede Allah aşkına ya?
Hocam şov şurada. Bakın bu olay oluyor.
Şov nerede burada? Evet.
Ben iki tane mesaj alıyorum.
Çok acil bu konuyla ilgili görüş istiyorlar benden. Benim görüşüm adamı yerden yere vurup tamamıyla bu olayın şovunu yapma yerine eğitimle bu olayların hiçbirini yaşamamamız için yaptığım tavsiyeler olunca benim bu tavsiyelerime hiç kimse itibar etmiyor. Bunlar yazılmıyor, bunlar konuşulmuyor. Benim üzerinde durduğum konu o.
Nasıl bir eğitim hocam mesela?
Bir, biz küfür etmemeyi alışkanlık haline getireceğiz. Biz insanları küçük görmemeyi, biz insanlara haksızlık etmemeyi alışkanlık haline getireceğiz.
Küfür milletlerin kültüründe olan bir şeydir ama her ülkede vardır bu.
Ya her ülkede şimdi kötü bir şeyse bakın
Argo konuşma, hayır argo konuşma dilin içindedir hocam.
bir şey söyleyeceğim. Bizim görevimiz bizde var olan kötülükleri yok etmek için çalışmaktır.
Hı hı. Tamam.
Örnek vereceğim. Bizde bir zamanlar kan davası da vardı. Kan davası iyi bir şey miydi?
Evet. Hayır.
Kaldı ki Karadenizli biri olarak bunun acılarını en çok yaşamış insan topluluklarının içinde olan biri olarak sen biliyorsun.
Evet.
Biz üzerinde çalıştık. Biz bunu yok ettik.
Evet.
Ama bizim bunu şu anki tavrımızla yok etme şansımız yok.
Hocam şunu söylemeye çalışıyorum ben sana.
Ya bizim çocuklarımızı severken bile, özür dilerim, özür dilerim.
Marcao dediğin adam 25 yaşında.
Biz çocuklarımızın büyüdüğünü komşuya göstermek için et bakalım amcana bir küfür diye çocukları küfüre daha o yaşta alıştırıyoruz ya.
Tamam, kabul ediyorum bunları.
Böyle bir felsefenin, anlayışın olduğu yerde bunun yok olması mümkün mü?
Siz biraz daha derin bir çözümden bahsediyorsunuz
Ya hocam bak şu.
Ben derin değil, ben kalıcı bir çözümden bahsediyorum.
hocam ve uzun süreli, uzun süreli. Evet.
Ya tamam ama bu şu anda Marcao'yu ne yapacağız biz ya?
Ya Türk futbolunda bizim şu an yaptığımız gibi kavga etmeden kişilik haklarını ve çağdaş yaşama uygun şekilde davranmayı, yaşamayı alışkın hale getireceğiz. O zaman Türk futbolu belirli yerlere gelecek. Biz bu kavga ortamını sürdürdüğümüz sürece de Türk futbolu yerlerde sürünmeye devam edecek. Parasız kalacağız, başarısız olacağız. Biri gelip bize bu tür kafalarda atacak. Biz iki gün onları konuşacağız, üçüncü gün yine unutacağız. Şu ana kadar hep bunları yaptık.
Hocam bak meşhur bir küfür var ya şu dört harfli olan F ile başlayan. İşte futbolculara biz ceza verdik, vermedik, verildi falan. Adamlar diyor ki kardeşim yani bu benim kültürümde küfür bile değil. Her yerde biz bunu kullanıyoruz. Bir saniye, bir saniye.
Değil, onların dilinde o küfür değil.
Hocam bir saniye. Ya bizde küfür ama. Ve dolayısıyla bulunduğun ortama ayak uydurmak zorundasın. Ama şunu söylüyorum. Hadi kelimeleri geçtik. Ya Falcao Portekizli. Falcao efendim Kongolu. Falcao bilmem nereli. Dünyanın Türkiye hariç X bir ülkesinden gelmiş bir adam diyelim. Özür dilerim Marcao. Ya Marcao dediğin adam küfürü bir yana bırak, sözü bir yana bırak. Gidip bir insana kafa atmanın, üstüne iki tane de yumruk çakmanın suç olduğunu bilmiyor mu ya? 25 yaşında bir adam Galatasaray'dan dünyanın parasını alıyor. Ben bu adamı eğitmekle mi mükellefim?
Ya
Futbolcu bu adam ya. Geleceksin futbolunu oynayacaksın. Bir de takım arkadaşın bu senin ya. Hadi rakiple kavgaları duyduk gördük. Onaylıyorum demiyorum.
Ama sen maç içinde sahanın bir ucundan bir ucuna koşacaksın. Takım arkadaşına kafa atacaksın, üstüne yumruk atacaksın, olmadı bir daha atacaksın. Ben bunu neresine eğiteyim, niye eğiteyim ya?
Mehmet Emin bitti mi?
Bitti.
Şimdi benim derdim şu. Bakın bu ülkeye Falcao gibi daha önce de dünya kadar yabancı futbolcu geldi. Bundan sonra da gelmeye devam edecek. Falcao,
Marka hocam,
Marka.
Marcao açıklamasında kendi zorlu gençlik döneminden bahsediyor.
ben karıştırdım kafaları.
Bana el uzatan, beni bugünlere getiren Galatasaray camiasından övgüyle bahsediyor. Teşekkür ediyor gelişimine katkı sağladıkları için. Türk futbolundaki bir gerçek şu ve insanların yapısındaki bir gerçek şu. Biri dışarıdan yeni ilk defa buraya geldiğinde şöyle bakıyor. Biz nasıl konuşuyorsak o da bize uyum sağlıyor. Bizim kaybettiğimiz nokta aynen burada. Türk futbolunun içine giren insanlar bizim bütün kötü alışkanlıklarımızı öğreniyorlar. O alışkanlıklara göre yaşıyorlar. Marcao da işte o alışkanlıkları edindiği için bu kafayı atıyor. Marcao bir Almanya'da, bir İngiltere'de, bir İtalya'da, Fransa'da olsaydı bu kafayı atabilir miydi?
Hocam orada da yaşanıyor ya bu
Ya bakın,
Atabilirdi hocam.
olaylar.
bakın, bakın yaşanıyor.
Ya İngiltere'de iki futbolcu birbirine girmedi mi?
Şey ısırdı.
Suarez ısırdı.
Suarez ısırdı 3 kere.
Şimdi bakın orada da yaşanıyor mutlaka, orada da belirli şeyler var.
Bu arada kötü örnek örnek olduğu için söylemiyorum ama yani futbolun içinde bu tip şeyler yaşanıyor, onu demek istedim maalesef.
Ya ben şunu gösteriyorum. Sevgili Sinem ya. Bak bizim ülkemize gelen yabancı futbolculara ilk öğrettiğimiz şey küfürdür ya. Hatta o küfrü öğretirken onun güzel bir şey olduğunu söylüyoruz. İşte günaydın, nasılsın, iyi günler diliyorum yerine bir küfür öğretiyoruz. Bizim şakalarımız bile böyle. Sonra da o futbolcu iyi günler dileme düşüncesiyle gelip bana o Türkçe cümleyi söylüyor. Küfür ettiğinin farkında değil. Bizim esprilerimiz bile böyle. Şimdi bu gerçekleri söylemek birilerini niye rahatsız ediyor? Benim anlatmaya çalıştığım o. Ben bakın bu olayların tamamıyla yok olması için bir çözüm önerisinde bulunuyorum. Ben bunu sadece öneride bırakmayıp kendi yaşamımın içine sokuyorum. Görev yaptığım her yerde bunu savunuyorum. Şu an burada görev yapıyorsam, bu ekranlarda konuşuyorsam burada bile ben senelerdir bu fikri savundum.
Hocam tamam, fikrine saygı duyuyoruz, fikrini destekliyoruz.
Sen de anlık çözüm ne olacak diye soruyorsun.
Ben de şunu söylüyorum. Bunu söylüyorum. Bu şu an bu olay oldu, yaşandı.
Şu anda ne yapılmalı, nasıl bir yol izlenmeli?
Marka bu tarafta, senin söylediğin yer şöyle bir alanı kaplıyor. Yani bununla ilgili Futbol Federasyonu başta olmak üzere bütün kulüplerin çok ciddi bir
Bizim daha eğitim sistemimizden falan geçiyor onlar yani.
çalışma yapması gerekiyor.
Yani biz böyle kötü olmaya, kafa
Kötü olmaya devam edelim
Hocam
yemeye devam edeceğiz.
demiyorum.
ya kötü olmaya devam
Sadece bunun için
Futbolumuz
edecek değil.
zaman lazım.
sürünmeye devam edecek.
Devam edecek değil. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Ortadaki durumun yanlış olduğu konusunda hemfikir miyiz?
Hemfikiriz sonuna kadar.
Yani şöyle söyleyeyim ben sana, hırsızlık suç mudur? Dünya çapında suçtur değil mi?
Evet.
Ama mesela şurada bu alanda mesela eli uzun insanlar var.
Eli uzun insanların olduğu bir ortam düşünelim. Marcao da çaldı. Aa, herkes çalıyor, bunu aklayalım diyemeyiz. Bunun savunulacak bir yanı yok. Adam bu suç işledi.
Savunan kimse var mı?
Bak, adam bir suç işledi. Bunu ayrı konuşacağız. Senin söylediğin olay bambaşka bir konu. Bununla ilgili çok ciddi bir çalışma. Belki bir çalıştay yapılması gerekiyor. Ne bileyim, Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber belki de bir çalışma yapılması gerekiyor.
İşte.